Arkadaşlar herkese merhabalar. otuz bir Ağustos Çarşamba günü iddaa tahminleri paylaşmak için karşınızdayım. Öncelikli olarak otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Video paylaşımı yapamadım. Bu sebepten dolayı kutlayamadım. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ee, Atatürk bize e, çok güzel bir ülke bıraktı. Ve bu ülkeyi gençlerle birlikte daha güzel e, yerlere taşıyacağımızı umut ediyorum. Şimdi hafta sonu kötü gitmiştik. Hafta sonu kötü bir e, gidişat olmuştu. Cumartesi gün kazanmıştık ama pazar günü talihsiz bir şekilde kaybetmiştik. Pazartesi ve salıya paylaşım yapmadım arkadaşlar. Çarşambaya dair de sizlere iki tane karşılaşma çıkardım. Ee, Avrupa Ligleri oynanıyor. Hafta içine e, bülten konuldu. Avrupa'da İngiltere Premier Lig, Fransa ve İtalya Serie A gördüğünüz gibi oynanacak. Hollanda'da var. Ee, buradan iki tane maç vereceğim ama geri kalan karşılaşmaları katıldan vermeyi düşünüyorum. Katılda güvendiğim karşılaşmaları e, paylaşacağım. Katıl Gold ekipten paylaşım yapıyorum. Bunun bildirimini bir kez daha söyleyeyim sizlere. Gold ekibe gelerek e, katıldan maçları alabilirsiniz. Katılda biraz sonra sizlere gösterebilirim ne tarz maç verdiğimi, nereden üye olduğunuzu göstereceğim. Şimdi e, tahminlerime geçmek istiyorum. Saat on dokuz otuzda İtalya Serie A'dan dördüncü hafta mücadelesi Sampdoria Lazio maçının tahminlerini size verelim arkadaşlar. Saat on dokuz otuzda başlayacak. Sampdoria'nın sahasında oynanacak maç. Lazio lige iyi başladı. Yani oynamış olduğu üç maçın ikisini kazanıp birinde de ise berabere kaldılar. E, son karşılaşmada e, ezeli rakibi Inter'i üç birlik skorla yenmişlerdi evinde. E, Torino ile deplasmanda berabere kaldılar. Evinde ise Bologna'yı iki bir yenmişlerdi. Bu maçı kazanmaları halinde liderlik koltuğuna oturacaklar. Tabii ki maç e, Roma e, dört avarajı var. Lazio tabii ki bir fark veya iki farklı kazanırsa liderlik koltuğuna oturmuş olacak. E, burada Napoli de var tabii ki. Napoli'nin de puan kaybetmesini bekleyecek liderlik için. E, ama Lazio'nun ben bu sezon e, iyi bir oyun oynadığını ve ilk dörtte tamamlama ihtimalinin olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. İlk dört kızışır. Roma, Inter, Milan, Napoli, Lazio, Atalanta, Juventus gerçekten e, İtalya'nın çok önemli takımları arasında ilk dört Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Şampiyonluk zaten son ana kadar gider. Geçtiğimiz sezona gibi heyecanlı geçer. E, Sampdoria üç maçta da gol atamadı. üç maçın birini kaybe-, birinde berabere kaldılar. Juventus'la berabere kalıp biraz umutlansalar da iki maçı da kaybettiler. Kalelerinde altı tane gol gördüler ve hiç golle tanışamadılar. Geçtiğimiz sezonda kötü başlamıştı Sampdoria. Bu sezonda kötü başladı. Yani iyi bir kadrosu yok. Lazio'ya karşı da e, kağıt üzerinde de zaten mutlak favori Lazio. E, Lazio'nun kadrosu çok daha iyi Sampdoria'ya karşı. Moraller bozuk Sampdoria'da. Lazio'da form olarak iyi. Inter'i yendiler ve oyun planını oturtmuş durumdalar.
Eksik oyuncu olarak Lazio'da eksik oyuncu yok. Luis Alberto çok güzel gol atmıştı Inter karşılaşmasında. Uzaktan çok iyi şutlar atabilen bir oyuncu. Immobile yine gollerine devam edecektir. Yeni sezonda yine e, gol krallığında yarışacaktır. E, çok uzatmadan ben bu maçtaki tahminim Lazio kazanır diyorum arkadaşlar. bir altmış yedi oran açılmış. Biraz riskli görüyorum ama dediğim gibi Sampdoria çok kötü başladı. Gol atamadı. Gol yollarında sıkıntı yaşıyorlar. Defansta problemler olduğunu söylemek mümkün. E, Lazio'nun e, Inter karşısında gösterdiği performansın yarısını bu maçta gösterirse çok rahat Sampdoria'yı yeneceğini düşünüyorum ben. E, bir altmış yedi orandan Lazio galibiyetine yönelebilirsiniz. İkinci karşılaşma Monaco Troyes maçı arkadaşlar. E, Fransa e, Lig bir beşinci hafta mücadelesi. dört haftada neler olmuş bakıyoruz. Monaco dört haftanın bir galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetle başlamış. beş gol atıp yedi gol yemiş. Yani klasik Monaco arkadaşlar. Yani e, senelerdir aynı. E, defansında problemler devam ediyor. Bir türlü defansını oturtamadı. Ama hücum yollarında, gol yollarında da etkili oyuncuları var. Gol bulmakta sıkıntı çekmiyorlar. Troyes Lig'in yeni e, ekiplerinden bir galibiyet, üç mağlubiyetleri var. Son maçta galibiyet aldılar. altı gol atarken kalelerinde on bir gol gördüler. Yani dört maça göre on bir gol yemeleri defansında problem olduğunu e, bağıra bağıra gösteriyor bizlere. E, son maçta Angers'i üç birlik skorla yendi. Lyon'u dört bir kaybetti. Toulouse'a üç sıfır kaybetti. Montpellier'e üç iki kaybetti. Yani e, dediğimiz gibi defansında problemler var Troyes'in ama gol atmakta da sıkıntı çekmiyorlar. Yani baktığımızda Toulouse maçını saymazsak son e, dört maçın üçünde de gol buldular. Monaco'ya karşı da gol bulmaları muhtemel arkadaşlar. Çünkü Monaco'nun dediğim gibi defansı hiç güven vermiyor. P S G ile berabere kaldılar. Yani P S G karşısında dişli e, durdular. Deplasmanda P S G'ye yani e, puan çıkarmaları gerçekten Monaco açısından e, moral e, bulmuş olabilir. E, yine bir önceki hafta Lens'e üç dört bir kaybetmeleri moraller bozuktu. P S G karşısında gerçekten ben e, puan almalarına çok şaşırdım. Ama dediğim gibi taraf bahisi olarak hiç güvenilmeyecek bir takım. E, bu ikili ligde oynadıkları maçlarda iki bin yirmi iki yılında oynanan maçı iki birlik Monaco bu sahadaki maçı kazanmış. Yine iki bin yirmi birdeki maçı iki birlik Monaco galibiyeti var. Yine benzer bir skor bekliyorum. iki buçuk üst tahminini sizlere veriyorum arkadaşlar. üç tane gol bekliyorum bu karşılaşmada. bir otuz beş oran açılmış. Karşılıklı gol var olma ihtimali de bence yüksek. Dediğim gibi Troyes defansında tamam problemler var ama Monaco'nun da gerçekten çok büyük pro- problemleri var. Her iki takım da birbirine gol atmakta zorluk çekmeyeceğini düşünüyorum. Ama Monaco dediğim gibi P S G maçındaki moral bulmaları bu maçtaki galibiyete yöneltebilir. Troyes'te yani son maçta tabii ki biraz moral bulmuş durumdalar ama bu maçta ne gibi seyir izleyecekler? Topun gerisinden mi bekleyecekler? Rakibi mi bekleyecekler? İzleyip göreceğiz. Yani oyun planı olarak tam oturmuş bir takım değil.
Ama dediğim gibi ben ilk, ilk tahminim iki buçuk üst. İkinci tahminim karşılıklı gol var. E, oran yükseltmek isteyenler karşılıklı gol var oynayabilir ama biraz e, iki buçuk üst daha mantıklı geldi bana. Yani Monaco üç sıfır yenebilir, hiç belli olmaz. E, bu tarz e, tahminlere e, ama biraz daha sürpriz, daha düşük miktarda bastığınız kuponlarda e, dediğim gibi karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. İki tane maç veriyorum arkadaşlar. Geri kalan maçlar, özellikle Arsenal maçına katılı tahmin vereceğim. Yine Manchester City maçına tahmin vermeyi düşünüyorum. Yine Liverpool maçı. İngiltere'yi özellikle katıla saklıyorum arkadaşlar. İngiltere'ye sağlam çalıştım. E, Fransa'dan da gördüğünüz gibi çok maç var. Katıla paylaşım yapacağım. Şimdi maçları gireceğim katıla. E, Katıl Gold'da paylaşım yapıyorum. Katıl Gold'a muhakkak bekliyorum. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğimize saygı açısından, emeğimize karşılık açısından. Yani yüz T L katıl ücreti var ama bu ücreti gerçekten bir iki gün içerisinde çıkarabilirsiniz. Ama lütfen kasanızı bölerek oynayın arkadaşlar. Katıla gelecek arkadaşlara buradan sesleniyorum. Kasanızı belli miktarlara bölün. Gelir gelmez bütün par- paranızı verdiğim maçlara basmayın arkadaşlar. Mesela üç tane dört tane maç veriyorsam bundan iki iki paylaşıp iki tane kupon yapın. Burada e, kasanızı ikiye veya üçe bölüp o şekilde oynayın. Kasanızın tamamını bir karşılaşmaya basmayın arkadaşlar. Bundan uyarısını yapmış olalım. Videomuza beğeni, yorum bekliyorum. Instagram'dan sorusu olanlar varsa Instagram hesabımız açıklama kısmında mevcut. Videomuzun açıklama kısmından Instagram'ımızı takip alarak bizlere soru sorabilirsiniz. Ve e, katıl butonumuzda, katıl linki de e, bu videonun hemen alt tarafında katıl butonu var. Oradan tıklayarak Gold üyelik oluşturabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.